A harfini yazmayı öğrenelim. Küçük A harfi, büyük A harfi. Küçük A harfi nasıl yazılır? Küçük A harfi bu şekilde yazılır. A diye okunur. A harfi A sesinin sembolüdür. Ayı, ayva, Adem gibi isimler A sesiyle başlar. A. Siz de A sesiyle başlayan başka kelimeler bulabilirsiniz. Büyük A harfi de bu şekilde bir, iki, üç harekette yazılır. A diye okunur. Özel isimler yazılırken A harfiyle başlıyorsa büyük A harfi kullanılır. Bu şekilde bir satır yazdık. Bir satır daha yazalım. Adem, Ali, Ahmet gibi özel isimler, Ankara, Adana gibi özel isimler büyük A harfiyle başlayarak yazılır. Bu şekilde siz de A harfiyle, büyük A harfiyle başlayan özel isimler bulabilirsiniz. Defterinize büyük A harfini, küçük A harfini böyle satır satır yazarak yazmayı öğrenin.